Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Roblox oynayacağız. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, Roblox'ta en sevdiğiniz haritayı yazabilir misiniz yoruma? Arkadaşlar ben en sevdiğim parkur şu, bunu oynayacağım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte parkuru bitirmeye çalışacağız. Bilmiyorum nasıl olacak. İzleyelim. İzleyin. Arkadaşlar Roblox seven varsa like atabilir mi? Arkadaşlar ilk, ilk aşamaya güzel geçtik. Evet arkadaşlar. Biraz stresliyim Roblox'ta. Bilmiyorum neden. Arkadaşlar şansa bakın. Arkadaşlar bu kız yüzünden düşeceğiz. Evet düştük arkadaşlar. Kız önümüzde duruyor ya. Orada düşmeseydik, aşamaya geçseydik güzeldi arkadaşlar. Arkadaşlar fazla dikkatim dağılıyor bu merdivenleri çıkarken. Arkadaşlar aşama yediye kadar güzel geldik. Biraz da donuyor. Arkadaşlar bazıları var geri geliyorlar. Neden ben de bilmiyorum şu anda. Çekil. Arkadaşlar yine kaybettik. Arkadaşlar zıplamıyor. Arkadaşlar yine düştük. Evet arkadaşlar. Şöyle geçiyorum.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle geçiyoruz. Arkadaşlar kaybediyoruz. Şuradan zıplayalım. Arkadaşlar ben normalde biraz zorlanıyorum. Şimdi neden oldu bilmiyorum. Arkadaşlar burada amacımız aşağı düşmemek. Arkadaşlar en son bölümlerinden bir yeri. Buradan da zıplasak. Arkadaşlar en kolay yer.
Arkadaşlar kırmızıya değdik. Burada yere düştük. Öğrendim ki kırmızıdan değilmiş. Buradan mora mı gitsek? Herhalde sarıya gidelim. Mavi. Arkadaşlar neden yandım? Turuncu bitti. Arkadaşlar yeniden merdiven çıkıyoruz. Arkadaşlar geliyormuş kesin buradan. Arkadaşlar burada amaçları bizi yere düşürmek. Kenarlardan. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu bölümü geçmem çok zor. Şöyle bir ayarlayayım.
Arkadaşlar o kız yaptı olmadı. Arkadaşlar ben bu bölüme geçemedim ya. Arkadaşlar. Bu bölümde nazar mı vurdu ne ya? Arkadaşlar şu, şu dükkan şeyi olmasaydı. Arkadaşlar. Arkadaşlar Roblox'ta sevdiğin haritaları yazmayı unutmayın. Arkadaşlar ben bu haritayı çok seviyorum da. Bu bölüm nazar vurdu. Normalde ben bu bölümü çok iyi geçerim. Arkadaşlar son bölümdeydim. Son bölümdeydim ya. Arkadaşlar ben bu bölümde geçemiyorum. İki dakika geçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geçtim.